Herkese merhaba. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş. Varroa mücadelesi için on dört Eylül'de e, ana arılarını kafese aldığım kovanları açıyorum. sekizinci ve on üçüncü gün formik asit, yirmi birinci gün ana arıyı serbest bıraktık. E, yirmi dördüncü gün on cc formik asit uyguladık. Bu referans çıtası beş çıtaydı. En son ana arı yumurtaya geçmişti. Şimdi bunda farklı bir işlem yapacağız. Yapacağımız işlem koloni kontrol edeceğiz. Yarım şurupluğu alacağız. Yerine tam boy şurupluk koyacağız ve besleme yapacağız. Evet, bu duvar çıtası. Görüyorsunuz, üstü kemerli, altında açık sulu nektar var arkadaşlar. Güzel. Bugün formik asit vermeyeceğim. Versem de olur ama vermeyeceğim. Gerek yok. Şu an varroa dökülmüştür tamamı. Evet, burası kuluçka. Polen de getirmişler arkadaşlar. Buralarda polen de var. Şöyle göstereyim. Şöyle polenler de var artık. Burada ufak bir yavru alanı var. Ana arı şu böl-, bölgeye yumurta atmış. Arasına da polen atmışlar. Burası da bu şekilde. Burada da evet. Burada da yavru larvaya dönüşmüş arkadaşlar. Bakın gözüküyor mu? Bu üçüncü çıtası. Evet, ikinci çıtası da burası komple yavru. Bakın şu bölge. Duman vereyim. Muhtemelen ananın ilk attığı yumurtalar larvaya dönüşmüştür. Evet. Larvaya dönüşmüş içinde arkadaşlar. Şöyle biraz açayım. Göstermeye çalışayım. Görüyorsanız. Nüfusu zayıf. Evet, ama benim bölgem için uygun. Şimdi burada yavru var. Burada yavru var. Burada duvar çıtası. Burada polenli duvar çıtası. Gerçi polen yok. üç çıtaya sıkıştırmayacağım yani. dört çıta kalacak. Nüfus bunu kaldırır diye düşünüyorum. İlk yavruyu patlattım. Yine ondan sonrası kolay. Evet, ana arıyı göremedik. Ama olsun. Ana arı vardır. Şimdi yapacağımız işlem tam boy şuruplu buraya gireceğiz. Şöyle girelim. Fark etmez gerçi. Beslemeyi şeyden yapacağım. Referans çıtasını buraya girelim. Şuruplu da buraya koyalım yarımı. Şimdi hemen polenli kekimizi geri bırakalım üstüne. Evet, şurubumuz hazır. Şurubumuzu veriyoruz. Şöyle bıraksak. Evet, böyle daha iyi oldu. Poşetle veriyorum. Herhangi bir yağma olay olmasın diye. Bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Kovanın durumu bu. Koloni gücünü kaybetmedi. Yani başlangıçtaki güçle aynı. Yavruları besliyorlar. Arı sütü koymuşlar. Larvaları besliyorlar. Larvaları besleyecek genç nüfus kalmaz denmişti. Bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Video hakkındaki yorumlarınızı alabilirim. Hoşça kalın.